Herkese selam. Ben Elçin Zehra İrem. Siz beni film setlerinde oyuncu olarak tanıyorsunuz. Şu an Elçin olarak karşınızdayım. Evet Volkan'cığım, sorularım varmış. Alayım bakalım.
Elçin Hanımcığım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elçin Hanımcığım, sizler cilt bakımına ne zaman başladınız? Nasıl bir rutininiz bulunuyor halihazırda ya da Estepera ile aslında nasıl tanıştınız? Bunu öğrenelim lütfen.
Aslında şöyle, biliyorsunuz ki setlerde çok ağır makyajlar yapılıyor. Ya bunu engelleyecek herhangi bir şey yok çünkü yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bunun akabinde doğal olarak cilt çok yoruluyor. Gözeneklerimiz çok doluyor. Yani ne kadar tonikle temizlesek de, ne kadar evde kendi rutinimizi oluşturup bir cilt bakımı yapsak da aslında o gözenekler ne yazık ki kaybolmuyor. Bir cilt bakım uzmanımız bize eşlik etmediği sürece.
Profesyonel eller değsin diyorsun.
Evet, kesinlikle öyle. Yani ben aslında tek tip cilt bakımından ziyade başka bir ritüele gittiğimi düşünüyorum burayla tanıştığımdan beri. Arkadaşım vesile oldu biliyorsunuz, buraya geliyordu. Ben de dedim bir deneyeyim cilt bakımını ve geldiğimde aslında cilt bakımının çok katmanlı olduğunu öğrendim. Yani baya baya böyle katmanlıymış yani aslında. Bu ayıran en önemli özelliği bu farklı oluşu, bu farklı detayı. O yüzden burayla tanıştığımdan beri yaklaşık 4-5 aydır değil mi Volkan?
Doğru, doğru.
Evet, 4-5 aydır Estepera'yla güzel bir cilt bakım rutini oluşturduk diyebilirim.
Keyif alıyorsanız, kliniğimizden, hekimlerimizden, çalışanlarımızdan memnunsanız ne mutlu bizlere.
Kesinlikle.
Her zaman, her daim bekleriz sizleri. <laughs> Elçin Hanım şöyle aslında danışanlarımızı aydınlatmak adına soruyorum. Katmanlı derken neyden bahsediyorsunuz? Biraz daha açar mısınız lütfen?
Benim aslında burada cilt bakımının katmanlı olduğunu öğrendiğim nokta şu. Doktorumuzun da söylediği gibi tabii ki, yani çünkü doktorum diyorum. Çünkü burada önce doktorunuzla bir cilt analizinden geçiyorsunuz. Yani ne kadar akneye eğiliminiz var onları görebiliyoruz hoca sayesinde. Yani şunu bahsetmek istersem mesela ben tek tip cilt bakımı derken de aslında şundan bahsediyordum. Yüzüme bir krem sürüyorum ya da bir maske yapıyoruz. Doğal olarak benim çenemdeki kuruluk daha fazlayken, burası çok nemliyken, bu tam şu bölgem nemliyken oraya yaptığımız aynı maske daha da çok yağlanmasına ve gözeneklerin dolmasına sebep oluyor aslında. Yani boşuna yapılmış, hatta daha fazla yük bindirecek işlem yapıyoruz.
Evet.
Halbuki benim sadece ihtiyacım olan nem oranımın ihtiyacım olan kısmım çenem. Ne oluyor? Daha çok nemli olan yanaklarıma, T bölgeme, burun kısmıma yaptığımızda daha da yağlı görünmesine, gözeneklerin daha da dolmasına sebep oluyor. Ben aslında burada bunu öğrendim ve Estepera'nın tek Birbirinden ayıran, diğerlerini birbirinden ayıran tek detay farklı özelliği de bu diyebilirim.
Harika.
Şöyle söyleyeyim, burada doktorumuzdan öğrendiğim şey şu, ya bu arada doktor diyorum ama şöyle bir altyazı geçmek istiyorum. Doktor eşliğinde bir cilt analizi yapılıyor, ona göre karar veriliyor. Yani sizin hangi bölgeniz hassas, hangi bölgeniz kızarık, hangi bölgeniz akneye eğilimli, aslında bunları konuşarak bir cilt bakım rutini oluşturup, bunları oluşturarak bir cilt bakım rutini oluşturuyoruz aslında.
Yani analizde, yani kliniğimizde olduğu gibi analiz sonrasında doktorun direktifine ve orderine istinaden medikal cilt bakımı mı ya da farklı türler uygulama yapılabilir mi?
Evet. Evet, kesinlikle. Evet. Yani tam olarak şunu söyleyebilirim. Her cildin farklı farklı karakteri var. Mesela sağ yanağı farklı bir karakter, çenesi farklı bir karakter, diğer yanağı farklı bir karakter. Yani çeneye uyguladığımız o cilt bakım rutinini aslında yanaklara uygulamamamız gerektiği bir rutini anlatıyor aslında doktorumuz.
Tabii.
Yanak bölgelerimizdeki nem oranımız yüksekken çeneye uyguladığımız nem doğal olarak kuru olduğu için çok iyi geliyor, evet. Ama yanaklarımızda nem fazla olduğu için gözeneklerimizi dolduruyor. Neden? Çünkü gereğinden fazla bir nem uyguluyoruz yanağa. O yüzden ayrı ayrı doktorumuz uzmanımıza diyor ki ayrı ayrı. Buraya kızarıklık için bir tonik ve bir bakım maskesi yapalım. Yanaklara başka bir tonikle başka bir serum sürelim. Alın bölgesinde çok fazla akneye eğilim olduğu için akneye eğilimli maskeler kullanalım diyerek sizin aslında cildinizin katmanlarını ayırıyor. Benim de aslında burada katmanlı dediğim, yani sizi ayıran bu Estepera'yı ayıran bu özellikli detay dediğim kısım da tam burada devreye giriyor. Yani sizin yüzünüz tek bir tip olarak cilt bakımına girilmiyor. Mesela ben şunu söyleyebilirim ki bu zamana kadar 4 aydır tanışıyoruz Estepera'yla ve o zamana kadar tek tip bir cilt bakımı uyguluyordum.
Doğru.
Yani her bölgeye aynı. Bir maske sürüyorsak her yere sürüyoruz. Bir tonik uyguluyorsak her yere uyguluyoruz. Ama ne yazık ki öyle olmadığını öğrendim. Ne yazık ki diyorum çünkü bunu çok geç öğrendim Cüneyt hocamızla beraber. Biraz benim için aslında şey oldu ya, hocam, hocam gerçekten çok haklısınız. Hocam falan böyle oldum. Yani bir aydınlanma yaşadım aslında. O yüzden bunu karakterlere, yani yüzünün karakterlerine, bölgelerine karakter olarak adlandırarak böldüğünüz zaman aslında daha böyle cildim dengeli bir şekilde cilt bakım rutini oluşturduğumu hissettim ve o yüzden severek cilt bakım rutinine geliyorum buraya.
Sonuna kadar güveniyorsunuz o halde bizlere.
Evet, kesinlikle.
Elçin Hanım, kliniğimizde dediğiniz gibi 4-5 aydır geliyorsunuz. 4-5 ay oluyor tanışalı. Peki çok samimi soruyorum. Cildinizle alakalı sizin analiz ettiğiniz gözle görülür değişiklikler nelerdir?
Şimdi kesinlikle bir fark hissettim. Yani bu konuda canı gönülden söylüyorum bunu. Cildim daha parlak, daha nemli, daha tok, daha böyle temiz duruyor. Yani makyajdan sonra cildimin şöyle bir şey söylediğini duyuyorum. Oh be! Yani anlatabiliyor muyum? O kadar hani cildim rahatlıyor. Ya ben biliyorsunuz yıllardır spor yapıyorum.
Evet.
Sporla uğraşıyorum. Ben vücuduma verdiğim değeri gerçekten cildime vermeyi de seviyorum. Yani bu tamamen güzellik algısının da dışında. Bu bir sağlık rutini gibi bir şey geliyor bana yani.
Kesinlikle.
O yüzden hiç bırakmadığım ve her zaman da cilt bakımımı eksik etmeyeceğim bir yerdeyim ve her zaman da olmaktan mutluluk duyuyorum.
Peki Elçin Hanım, son olarak şunu soruyorum.
Bekliyorum. Haydi.
Cildinizin sırrı nedir? Çok samimi soruyorum ama.
Ben de çok samimi bir şekilde gerçekten cevap veriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle cildimin sırrı Estepera.